Büyük gün geldi. Dört gözle beklenen yerli ve milli aracımız TOGG'un yeni modeli T on F satışa çıktı. Başlangıç fiyatı bir milyon sekiz yüz altmış bin lira olan yeni model daha şimdiden büyük ilgi gördü.
Hayırlı uğurlu olsun vatana, millete.
Nasıl buldun?
Çok güzel.
Beğendik mi?
Çok beğendik.
altı yüz kilometrelik menzili, konforlu sürüşü ve lüks tasarımı. Almanya'ya damga vuran TOGG'un yeni modeli T on F'in fiyatı açıklandı.
Fiyatlarını da biliyorum, güzel yani.
Uygun mu?
Uygun uygun.
TOGG'un yeni model araçları üç farklı fiyat teklifiyle satışta. Öyle ki standart menzilin fiyatı bir milyon sekiz yüz altmış iki bin lira. Uzun menzil araçların fiyatı ise iki milyon yüz yetmiş iki bin lira. Yine uzun menzil ikinci grup araçların fiyatı ise iki milyon üç yüz altmış üç bin liradan satılacak.
Türkiye'nin gururu yerli ve milli ilk otomobilin TOGG'un T on F modeli tüm testlerden beş yıldızla geçti. Münih'teki otomobil fuarında nefes kesti. Almanya'ya damga vuran otomobilin ön siparişleri başladı.
Yerli arabamız olduğu için tabii onu gururla beğeniyoruz.
Yeni model için özel finansman seçenekleri de devreye girdi. Bu kapsamda bireysel kullanıcılar iki yüz bin liralık bir kredi için aylık sıfır faizle on iki ay boyunca on altı bin altı yüz altmış yedi lira ödeyerek yeni model TOGG sahibi olabilecek.
bir milyon lira krediyle iki virgül yetmiş dokuz faizli kırk sekiz ay vadeli aylık kırk dört bin iki yüz yetmiş sekiz lira, bir milyon beş yüz bin lira krediye yüzde iki virgül seksen dokuz faizli kırk sekiz ay vadeli altmış yedi bin dokuz yüz yirmi bir lira aylık geri ödemeli imkan sunulacak.
Kredi olarak imkanlar sunuyor. Gayet güzel yani.
TOGG'un yeni modeline sahip olmak isteyenler mobil uygulama Trumore üzerinden sipariş verebilecek.